Çıkmayalım. Biz çıkalım. Siz de gelin başkanım.
Tamam. Çünkü tabii, Tabii hanımlar olduğu için çok da...
Yukarıda zaten hanımlar var.
Siz durun.
Tamam.
Hava ısındı. Vallahi hakkını helal edin.
Ben de çıkartayım.
Tamam, çıkıyor muyuz? Hadi.
Benim şahsi fikrimdir bu. Bu biraz zamanlama açısından ulusal basına bu kadar dikkat çekti düştü. Ama diğer açıdan baktığınız zaman dikkat ederseniz yani yaşayan herkesin, her bireyin zaman zaman bu da geçer, e, hayırlısı olur inşallah falan şöyle bütün bir yani geleneğimizde, atasözlerimizde millet olarak bu var değil mi?
Evet.
Biraz da anlamına yani herkese diline hani düşecek bir, bir türkü herhalde geçecek geçecek.
Evet.
Ee, hani demiş ya daha önce bir e, genç bir arkadaşımız Ekrem İmamoğlu e, sahadayken e, her şey güzel olacak Sayın Başkanım.
Her şey güzel olacak.
O, o bir cümle, bir slogan oldu.
Şimdi AK, AK Parti'nin de buna karşı, şu anda AK Parti'nin de buna karşı bir hamlesi var.
Ciddi bir e, sinerji yarattı.
Bütün sokaklarda araçlarıyla dombara çalıyorlar efendim.
Yani ne güzel bir şarkı türkü yarışması olsun, halkımızda eğlenceli bir parça morale motivasyona ihtiyacımız var.
Değerli başkanım, şöyle bir şey var değerli başkanım. Eskiden halk ozanları vardı, özgürlük vardı. İnsanlar türkülerle e, muhalefeti, iktidarı eleştiriyordu. İşte Aşık Reyhani'nin Zam türküsü vardır. Rahmetli Demirel'i yerden yere vurur ama Demirel'in hükümetinde.
Evet.
Niye? Yine özgürlük vardı, korkmuyordu, söylüyordu. Eskiden gidersek pir sultanlar vardı. Kimisi bedel ödemişti. Şimdi Tarkan bedel mi ödeyecek? Yani bu, bu zamanda kalkmışlar bir türkü söylemiş.
Siyasallaştırmamak gerekiyor.
Özgürlükler açısından bakarsak olması gereken bir şeydi. Tarkan'a yüklenmek sadece siyasi, e, hukukun olmadığını da gösteriyor.
Şimdi hepimiz, evet.
Sayın Vekilim, e, e, aile ziyaretleri yapıyorsunuz, sahadasınız.
Evet.
E, gündemde biliyorsunuz, ülke gündemi oldukça yoğun. E, kısa bir değerlendirme alabilir miyiz?
Evet, İYİ Parti olarak Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener yirmi Ocak iki bin yirmi tarihinden itibaren Türkiye'yi ilçe ilçe, il il dolaşıyor. Biz de zaman zaman kendisine eşlik ediyoruz. Bu ziyaretlerinde esnaflarımızı dinliyor, vatandaşlarımızla görüşüyor. Daha sonra da bu esnaflarımızdan, vatandaşlarımızdan aldıklarımızı biz de milletvekilleri olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gündeme getiriyoruz. Önergeler veriyoruz. Ee, Sayın Genel Başkanımız ayrıca Türkiye'de sıkıntı çekilen, mağdur, mağdur olan kesimlerin temsilcilerini e, her grup toplantımızda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kürsüye çıkarıyor. E, onların e, problemlerini, dertlerini birinci ağızdan E, devleti idare edenlerin duymasını e, sağlıyoruz. Biz de e, bu çalışmalar çerçevesinde Türkiye'nin dört bir tarafında sahadayız. Şimdiki programımızda İstanbul'dayız. İstanbul'un muhtelif semtlerinde milletvekillerimiz sahada olacaklar. Sahada oluyoruz. E, tüm milletvekillerimizin görev alanları var. Ben de bu vesileyle dün Çekmeköy'deydim. Bugün de e, Küçükçekmece ilçemizdeyim. Burada e, ev ziyareti yapıyoruz. Esnaf ziyareti yapacağız. Vatandaşlarımızla e, görüşeceğiz. İstanbul'un hemen hemen her ilçesinde e, İYİ Parti milletvekilleri bugün sahadadır. Sahada olmaya da e, devam edeceğiz.
Sayın Milletvekili, son günlerde e, birçok araştırma şirketi partilerin oy oranını belirliyor.
Evet.
Sizce İYİ Parti bu durumda hangi konumda?
Şimdi şunu söyleyebiliriz. Bunu e, sadece biz söylemiyoruz. E, AK Parti mensupları da söylüyor. AK Parti'nin trolleri de söylüyor. Bir daha söylüyorum. Trolleri de söylüyor. Türkiye'de oyunu artıran tek parti İYİ Parti'dir. E, bu kamuoyunda anketlerinde de görünüyor. Zaten e, vatandaş nezdinde de e, görülüyor. En büyük anket şu. Ben gidiyorum İYİ Parti milletvekiliyim. Bana benim köyümde, benim etrafımda, çevremde, Karadeniz'de, İstanbul'da vatandaş diyor ki bizi bunlardan kurtarın. Bundan daha iyi anket olmaz.
Anladım.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, esnaf gezisi yapacak vekilimizle beraber daha sonra
Evet. Devam edelim.
He.
Bugün sizi dinlemek için buradayız.
E, esnafçılık bitti, şöyle söyleyeyim size. dokuz liraya sattığım ürünü on liraya yerine koyuyorum. on tane stoğum varsa yedi taneye düşüyor.
Evet.
Artı elektrik olsun, e, dükkan kiraları olsun, çalıştıklarımız oraya gidiyor. Kredi kartlarımız sıfıra düştü. Yani kötü durumdayız. Ne yapmamız gerek bilmiyoruz.
Şeyi sorayım. Aralık ayındaki faturanızla Şubat ayındaki faturanız arasındaki değişim nasıldı?
Şimdi yedi yüz elli liraydı, iki bin lira.
Ya üç kat.
O kadar fark var yani. Şimdi kola dolaplarını çalıştırmıyoruz mecburen. E, bu sefer ne oluyor? Sıcak oldu mu almıyor kimse. Eskiden yaptığımız rakamı şimdi iki katıyla yapmamız gerekiyor bu gelen zamlara göre. Şimdi biz onların yarısına kadar düştük.
Evet. Vallahi biz de sizleri dinlemek için buradayız, sahadayız. Şu anda İstanbul'un birçok ilçesinde milletvekili arkadaşlarım aynı benim gibi farklı ilçelerde sahadalar. Sizlerden aldıklarımızı, sizin sıkıntılarınızı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gündeme getirmek için sahadayız.
İnşallah.
Ben size sağlık diliyorum, hayırlı işler diliyorum.
Sağ olun. Biz de teşekkür ederiz.
Bizi böyle kabul ettiğiniz için de ayrıca teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Başarılarınızın devamını dilerim ben de. <laughs> Sağ olun.
Sağ olun, hayırlı işler efendim.
Zenginin tepesine vuracağım ya da hırsızlık yapacağım. Ben iş istiyorum, başka bir şey istemiyorum Sayın Başbakanım. Yabancıları vatanımızdan gönder. Kendi vatanımızda yabancı olduk.
Kiramızı ödeyemiyoruz, perişanız.
Fatura bir milyar dört yüz elli liraya geldi.
Perişanız. Bundan sonrası sana kalmış. Ben taraftar tutmuyorum ama asla iki dünya bir araya gelse ben bu saatten sonra Recep Tayyip Erdoğan'a oy vermem. Bütün herkese sesleniyorum. AK Parti'ye oy vermeyin arkadaşlar, halimiz belli değil mi? Açız. Bundan öte bir yol var mı? Ben şahsıma etrafımdaki yüz bin tane arkadaş, bakın. Arkadaşım sabah beni arıyor. Diyor ki bana diyor elli T L verin diyor. Bakın burada numarasını isterseniz canlı yapar. elli T L nedir ya? Benim arkadaşım aç kalmış, elli T L bana para ver. Ben gideceğim, e, çocuklarıma ekmek alacağım. Böyle Türkiye olmaz olsun. Böyle Türkiye'de yaşanmaz. Ya şunu bakın, şuna geldim şimdi hesabını soruyorum ki abla çay kaç para, ona göre çay içeceğim ya. Böyle Türkiye olur mu? Böyle rezillik olur mu? Siz de eğer bir başkan olarak Sayın Başkanım aynı şekilde yapacaksanız rica ediyorum geldiğiniz gibi selam aleyküm aleyküm selam gidin siz de.
Biz estağfurullah. Güzel.
Evet.
Vallahi biz de sizi dinlemek için buradayız. Ben İYİ Parti'nin Trabzon milletvekiliyim. Bugün İstanbul'dayız milletvekili arkadaşlarımızla esnaf ve vatandaşlarımızı dinliyoruz. Sizin e, şikayetlerinizi, sizin sıkıntılarınızı almak ve onlar çerçevesinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çalışmak için söylüyoruz.
Ben üç aydır işsizim ya, dört ay. Benim dükkanım vardı, ben üç aydır siftah yapmıyorum ya. Destek veriyorum, destek. dört yüz milyon destek. Ben sekiz milyar kira veriyorum, dört yüz milyon destek veriyorum. Alsın o parayı götürsün, kendi karısıyla otursun bir içeride çay içsin. dört yüz milyon çaya yeter mi onları ya? Biraz milletvekillerinden, kendi maaşından bir zahmet. Alma da, halka dağıt da bu zamları geri çek. Zamları geri çekiyorum, yönlendiriyorum. Kandırma insanları, yeter. Biz çocuk değiliz, salak değiliz. Her şeyi biliyoruz ama korkuyoruz. Cezaevine atacaksın diye korkuyoruz. Artık atarsan at, fark etmez. Zaten aç kalmışım. İçeride sen beni beslersin. Yapacak başka bir şey yok. İki tane evladım var ya. İki tane kız çocuğu babasıyım. Benim çocuğum baba para getir dediği zaman götüremedim, içim yanıyor. Allah korkun yok mu senin? Merhametin yok mu? Kitabın yok mu senin? Senin evlatların da inşallah bir gün sana muhtaç kalsın.
Yani AK Parti'yi eleştirdiğiniz için
Öyle demeyelim, öyle demiyoruz da.
AK Parti, ben korkmuyorum arkadaş.
tutuklanmaktan korkmuyorsunuz, doğru mu?
Ben zaten aç kalmışım. Zaten perişanım. Bana ne yapar ki, alır içeri atar. Başka ne yapar? Ne yapabilir kardeşim? Bir canım var, alacaksa Allah alsın. Ha onu da o alacaksa ona da kurban olsun. Çok güzel işler yaptı, yapmadı değil. Ben hakkını yiyemem. Ama bu son dönemde aç kaldık ya, perişan olduk ya. Yabancılar derhal gitsin. Ne Suriyeli'ye getirmişsin de Türk kimliği veriyorsun kardeşim sen. Kendi vatandaşına versene sen. He? Çıkar. Suriye'nin yaşlısı başımızın tacı olsun. Adamlar gruplaşma yapmış ya. Neredeyse bizi öldürecek. Gidiyorsun. Adam diyor ki yok diyor ya ben bu paraya çalıştırmam. Suriyeliler çalışıyor. E nasıl çalışacağız biz şimdi? Şurada bakın kaç tane Suriyeli esnaf var. Gidin birine kardeşim. Suriyeli bir vatandaş gidip de başka bir yerden alışveriş yapıyor mu? Kendi yoldaşlarına gidiyorlar. Yaşlılar Suriye'nin başımızın tacıdır. Bütün yabancıların ama gençlerini bir zahmet çıkarsın da biz de iş bulalım. Bu kadar diyeceklerim. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Başkanım kusura bakmayın, başınızı ağrıttım.
Estağfurullah, estağfurullah, sizi dinlemek için buradayız. Efendim hayırlı işler, nasıl?
Teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Sıkıntı yok abi bende. Alacaksa alır ya. Bir canım var. Başka bir şeyim yok ya.
Merhaba, nasılsın? Hanım kardeşim, iyi misin? İşleriniz nasıl?
İyi Allah'a şükür ama işte ev sahipleri sağ olsun.
Evet.
Tefe tüfe yapmıyorlar. Kiramız, evet evet kiramız dört bin küsuratken yedi buçuk milyar yaptılar.
Kiralardan bahsediyorsunuz.
yedi buçuk sekiz milyar yakın. Ve biz bundan çok şikayetçiyiz. Yani işler zaten kesat.